Galatasaray'ın yeni transferi canlı yayında açıklandı. Cimbom'da savunma hattına takviye adına temaslarda bulunulan isimlerin sayısı artıyor. Yaz transfer döneminde kesinlikle bir stoper takviyesi yapacak olan Sarı Kırmızılar Bragantino'dan Leo Ortiz için devreye girdi. Brezilya basınına göre Galatasaray Leo Ortiz için Bragantino'ya ilk teklifini sundu. Red Bull Bragantino kaptanı için yapılan ilk teklifi reddetti. Önerilen ve talep edilen tutar arasında küçük bir fark olduğu ifade ediliyor. Henüz Ortiz'le transfer konusunda temasa geçmeyen Galatasaray öncelikle oyuncunun kulübü Bragantino'yu ikna etmeye çalışıyor. Leo Ortiz yaklaşık iki yıldır Galatasaray'ın scout ekibi tarafından takip ediliyordu. yirmi yedi yaşındaki stoper iki bin on dokuzda bedelsiz olarak Internacional'den Bragantino'nun kadrosuna katılmıştı. Burada sergilediği performansla takım kaptanlığına kadar yükselen Leo Ortiz, Brezilya milli takımının da aday kadrosunda kendine yer bulmuştu. İngiliz basınında yer alan haberlere göre Brighton'ın da takip ettiği sambacı stoperin beş milyon euroluk bonservis bedeli ve bir milyon euroluk maaş karşılığında Galatasaray'la dört yıllık sözleşme imzalayacağı iddia edildi. Galatasaray'dan Omar Campos bombası. Yaz transfer sezonunda kadrosunu güçlendirmek isteyen Galatasaray'ın Emre Taşdemir'le vedalaşmasına kesin gözüyle bakılıyor. Kazımcan Karataş'ın performansından da memnun olmayan Cimbom bu nedenle öncelikli olarak savunmanın soluna takviye yapmaya hazırlanıyor. Yönetimin sol bek rotasyonuna yabancı bir oyuncu ekleyeceği öğrenildi. Galatasaray'ın transfer listesinin başında ise Omar Campos var. Geçtiğimiz sezonun başında da Sarı Kırmızıların transfer hedeflerinden biri olan Meksikalı futbolcunun yeniden gündeme geldiği belirtildi. T R T Spor'un haberine göre teknik direktör Okan Buruk da Campos'u kadrosunda görmeyi çok istiyor. yirmi bir yaşındaki futbolcu Meksika Ligi ekiplerinden Santos Laguna'da forma giyiyor ve güncel piyasa değeri beş milyon euro. Santos Laguna'nın altyapısında yetişen yirmi yaşındaki sol bek Campos'un takımıyla olan sözleşmesi ise iki bin yirmi beş yazında sona erecek. Galatasaray'dan Lindelöf bombası. Cimbom Şampiyonlar Ligi kadrosunu planlıyor. Bu sezonu harika bir performansa geçirip kırılmadık rekor bırakmayan Sarı Kırmızıların yıldızlarına da haliyle birçok Avrupa devinden teklifler geliyor. Kadrosunu güçlendirmenin yanında koruması da gereken Galatasaray takımdan ayrılması muhtemel yıldızlarının yerlerini doldurmak için bol alternatifli bir transfer listesi hazırladı.
Galatasaray'da yönetimin öncelikli hedefi Victor Nelsson'a gelen yüksek teklifler nedeniyle stoper transferi olacak. Aslan'ın gündemindeki futbolcu ise Manchester United'dan ayrılması beklenen Victor Lindelöf. Cimbom iki bin on yedide Benfica'dan Manchester United'a transfer olan yirmi dokuz yaşındaki Lindelöf'ü kiralık olarak kadroya katmayı planlıyor. İngiliz kulübünde istediği ölçüde forma bulamayan bir seksen yedi boyundaki tecrübeli futbolcu İsveç milli takımında da görev yapıyor. Lindelöf'ün güncel piyasa değeri ise on beş milyon euro. Yıldız savunmacının İngiliz devi Manchester United'la olan sözleşmesi otuz Haziran iki bin yirmi dört yılında sona erecek. Galatasaray'da ayrılık. Şimdiden veda etti. Galatasaray'ın büyük bonservis bedeli beklediği futbolculardan biri olan Kerem Aktürkoğlu'nun adı bir süredir Liverpool ile anılıyor. İngiliz basınına göre Galatasaray'ın yüklü bir sözleşme fesih bedeli karşılığında bırakmaya hazırlandığı yıldız oyuncu için Jürgen Klopp özel olarak talimat verdi. Haberde ayrıca İngiliz devinin yaz transfer sezonu için ilk somut adımı atacağı da yazıldı. Atletico Madrid ve Borussia Dortmund başta olmak üzere Avrupa'nın birçok ekibinin takibinde olan Kerem'in adının Liverpool ile anılması büyük yankı uyandırdı. Yaz transfer döneminde bu transferde nelerin yaşanacağı merak konusu olmuş durumda. Sol kanat pozisyonunda görev yapan Kerem Aktürkoğlu, Gölcük Spor altyapısında futbol hayatına başladı. Ardından Başakşehir altyapısına giden oyuncunun sonraki durakları sırasıyla Bodrumspor, Karacabey ve yirmi dört Erzincan Spor oldu. Genç yıldız iki Eylül iki bin yirmi tarihinden itibaren ise Galatasaray'ın formasını terletiyor. Sarı Kırmızıların olası Kerem Liverpool transferinden yirmi milyon euro bonservis geliri beklediği de gelen bilgiler arasında. Cimbom'a Brezilyalı on numara. Galatasaray'da transfer bitmiyor. Sarı Kırmızılarda eksik bölgelerin haricinde kadro kalitesini arttırma operasyonu da son sürat devam ediyor. Oyuncu izleme ekibinin raporu doğrultusunda harekete geçen Sarı Kırmızılı kurmaylar rotasını Brezilya'ya çevirdi. Transferde Güney Amerika pazarına yönelen Cimbom, Palmeiras forması giyen Rafael Veiga'nın peşine düştü. Okan Buruk merkez orta saha ve on numara pozisyonlarında görev alabilen Veiga'nın hücum çeşitliliğinden yararlanmak istiyor. Son dönemde yaptığı çıkışla dikkat çeken yirmi yedi yaşındaki oyuncu, Avrupa kulüplerinin ilgisini de çekmeyi başardı. Güncel piyasa değeri on iki milyon euro olan Veiga, geçtiğimiz sezon sahaya çıktığı kırk maçta on sekiz gol atıp altı da asist yaparak tam yirmi dört gole doğrudan etki etti. Cimbom oyuncunun kulübünü de ikna etmesi halinde Veiga ile dört yıllık sözleşme imzalayacak.
İşte Galatasaray'la ilk kez lig şampiyonluğu sevinci yaşayan yıldızlar. Galatasaray, Cumhuriyet'in yüzüncü yılında başkent Ankara'da yirmi üçüncü şampiyonluğuna uzandı. Sarı Kırmızılıların yıldızlarla dolu kadrosunda bu sevinci ilk kez yaşayan isimler de vardı. İşte o yıldızlar. Dries Mertens, büyük umutlarla kadroya katılan Belçikalı süperstar, dokuz yıl formasını giydiği Napoli ile birlikte hiç şampiyonluk yaşayamamıştı. Yıldız oyuncunun ilk zaferi otuz altı yaşında Galatasaray formasıyla nasip oldu. Juan Mata, performansıyla bir türlü göze giremeyen İspanyol yıldız, Dünya Kupası ve Şampiyonlar Ligi şampiyonluğunu dahi yaşadı. Kariyerinde Chelsea ve Manchester United gibi devlerde forma giyen otuz dört yaşındaki futbolcu ilk lig zaferini Galatasaray'da aldı. Milot Rashica, İlk transfer olduğunda kapalı kutu olarak görülen Kosovalı futbolcu performansıyla Nicolo Zaniolo gibi süperstara forma göstermedi. Norwich City'den bonservisinin alınması hedeflenen tecrübeli oyuncu kutlamaya ülkesinin bayrağıyla çıktı. Victor Nelsson, Marcao ile yakaladığı uyum sonrasında Brezilyalı stoperin gölgesinde kalan Danimarkalı oyuncu Abdülkerim Bardakçı ile de harika bir tandem yakaladı. Sezon başından bu yana istikrarlı bir performans sergileyen başarılı oyuncu da ilk zaferini yaşadı. Avrupa devlerine transfer için özgeçmişini de güncelledi. Abdülkerim Bardakçı, Konyaspor'dan sarı kırmızılı renklere bağlanan Abdülkerim Galatasaray taraftarına Marcao'yu unutturdu. Savunmada verdiği güven, duran toplar kazanıldığında ceza alanındaki etkinliği ve attığı gollerde kritik zamanlarda sahneye çıkması şampiyonluğun en önemli mimarlarından birisi olmasına sebep oldu. Leo Dubois, Lyon'un kaptanı olarak kadroya katılan Fransız futbolcu büyük umutlarla gelse de Boey'in olağanüstü performansı sonrasında arka planda kaldı. Ancak görev verildiği zaman layıkıyla yerine getiren tecrübeli isim de ilk kez şampiyonluk coşkusunu yaşadı. Nicolo Zaniolo, devre arasında on beş milyon euroluk bonservisle büyük sükse yaratarak Galatasaray'a imza atan İtalyan oyuncunun adı şimdiden Milan ve Inter gibi devlerle anılıyor. Henüz Cimbom'da potansiyeline ulaşamasa da yıldız oyuncu İtalya milli takımından da davet aldı. Roma'da yaşadığı kötü dönemin ardından Zaniolo da şampiyonlukla kendine geldi. iki bin yirmi iki yirmi üç sezonunda şampiyonluk ipini göğüsleyen Galatasaray'ımızda ilk kez lig şampiyonluğu kazanan diğer oyuncularsa Sam Adekugbe, Emin Bayram, Matias Ross, Yusuf Demir, Berkan Kutlu, Barış Alper Yılmaz, Okan Koçuk, Kaan Ayhan ve Kazımcan Karataş.